Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size hani YouTube videonuzu galerinize indirmek istiyorsunuz ya. Onu nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zaten kolay, 1 saniye ya da 3 saniyede yapabileceğiniz bir şey. Şu videolarınıza giriyorsunuz. Sonra da ise şu 3 nokta var ya. Şurada 3 nokta var, ona giriyorsunuz. Şurada cihaza kaydet var, ona tıklıyorsunuz. Cihaza kaydet. Sonra böyle kaydediliyor işte. Buradan da zaten bildirim veriyor YouTube'dan. YouTube zaten oradan bildirim veriyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada verdi işte. Şuradan verdi işte. Bu benim yüzüm değil. <laughs> Neyse. Cidden arkadaşlar. Ben bunları indirip Instagram'a yüklüyorum bu arada. Instagram'ımı şeyden takip edebilirsiniz, açıklamadan. Neyse arkadaşlar.